Selam minnoşlar, ben Mina Barka. Yanımda Elif Barka var. Desem daha doğru olur değil mi? Ah. Neyse. Bugün ev şeye bakacağız. E, biliyorsunuz Elifler taşındı. Bizim artık videolarımızı izlemiyorsunuz. Niye? Bu da bir. Şimdi Elif, Elifler hani şey yaptı ya. E, taşındılar ya. Bu aralar bizim evde kalıyorlar. Şey çıktılar evden. Sattılar evleri işte. <laughs> Anlayın. Mobilya sattılar. Biz şimdi böyle e, değişik evlere bakacağız. Şimdi o zaman patronumuz orada. Onlar, yani ev sahibimiz orada. Orada onlar gelsin. Geldim geldim. Hmm, e, şimdi size şöyle evler tanıtacağım. Beğendiğiniz artık alırsınız almazsınız. Eskiden nasıl bir eviniz vardı? Üç katlı bir evimiz vardı. Üç katlı evler de var ama size sanırım büyük geliyor. Ee, gelin şöyle gezdirelim size. Burada bir balkonumuz var, radyo var. İsterseniz eşyası da satın alabilirsiniz. Buraya, burada da odalar var. Mutfak falan yaparsınız artık ne yaparsanız. Ben hiç onlara karışmıyorum. Keşke Mert de gelseydi. Mert'in de fikrini sorayım. Ay onun ne fikrini soracağız? Zevksiz. Kız kardeşim öyle değil mi? Ee, burada şeyler falan var. Anlayacağınız bu ev kaç artı bir? Bir dakika hemen bakalım. Bir. Burasını belki tuvalet yaparsınız çünkü çok küçük. İki. Üç. Bir dakika olmadı. Gitsene ve dört ve ha beş artı bir herhalde. Evet beş artı. beş artı bir. Bir de balkon altı, altı artı. Burası altı artı bir. Nasıl altı artı bir? Neyse. Geçelim diğer evimize. Bu ev bir aklınızda dursun çünkü çok küçük yani. Aklınızda durmasın hatta. Bu ev ı-ı. Bence de hayır. Hı, peki. Hadi gidelim. Bu sıcaklarda yakıyor beni. Haklısınız. Evet minnoşlar, şimdi ikinci evimize geldik. Ha, e, radyo falan kaçınmayın. Burası salon. Gel. Burası böyle isterseniz tuvalet yaparsınız, bir şey yaparsınız.
Hmm, tuvalet sayalım. En küçük odamız burası değil ama. Çocuk odası da yapılabilir. Burası ana baba odası. <laughs> Ne? Yani e, yatak odası desem daha doğru olur. Anlasın. Burası mutfak. İsterseniz başka bir şey de yapabilirsiniz böyle. Burası da en küçük oda. Aslında burayı şey yerleştirebiliriz ya. Yani bu ev alırsak ama bence bu ev de küçük bize. Ama bilemiyorum ya. Bu, bu ev çok şirinmiş. Hmm, hiç bilemedim Mina. Sence? Yani ablacığım bence ne bileyim ben de. Mert'e bir soralım. Ben Mert'i arayayım. Tele ama telefonumu da yanıma getirmişim. Unutmuşum neyse. Ben hemen bir telefonumu alıp geliyorum. Arabada kalmış. İki dakikaya geliyorum. Hemen kamerayı da, hatta kamerayı da kapatayım. Evet geldim, arıyorum. Şuraya geçeyim. Alo Mert. Alo abla, niye görüntülü aradın? Maçtayım, kapat. Ablacığım sana ev göstereceğim. O abla ya, of tamam göster. Bak bu ev olur mu? Bu ev sanki çok mu küçük gelir şöyle. Ab abla bilemedim ki şimdi. Yani ee, en sona kar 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 en, en sonunda karar veririz. Hadi kapat, şu anda maçtayım. Tamam, bay bay. Ay. Bu erkekler de hiçbir şey anlamıyor. Boş ver, boş ver. Her, küçüklüğümde de öyleydi. Bu ev bir aklımızda dursun çünkü bayağı güzelmiş. Ben sevdim. Sen sevdin mi? Sen sevmen önemli. Yani ben de sevdim. Aa, geçen günden ne kalmış baksana kulağımda. Oha. Yani korku videosundan kalmış. Aynen çantama atayım bari. Size şöyle bakayım. Hı, attım. Çant çantama koydum da o ses neydi? Dışarıda arabalar çok fazla geçiyor burada. Ay kanka ya, akşam akşam da uyuyamazsınız sizlerden. Yok kanka, belki uyur ka burayı seçmeyiz. Kanka demesek mi birbirimize? Bence de.
Zaten sonra izlemiyorlar. Özür dileriz Elif ve Mine. Hadi Elif gel. Gidelim başka eve. Durduruyorum hemen. Arabada çekemem. Araba çok şey. Kirli. Evet geldik. Kilidi de burada. Elif sence bunu bile beğenir misin? Bilmiyorum. Çocuk da var şimdi. Oynayacak bir yer yaparım burayı seversen. Ee, o önceki ev bir artı kaç, bir dakika hatırlayayım. Ee, bir odası anne baba, yani yatak odası, bir çocuk odası, bir salon, bir de mutfak vardı. dört artı bir aynen. O oda, o oda, orası da dört artı bir de. Böyle e, hemen gösteriyorum. Giriş, ayakkabılarınızı falan koyarsınız artık. Ne yaparsınız yapın. Ben, ben ilgilendirmiyor. E, burada böyle isterseniz çocuk odası yapın ama ben olsam burayı mutfak yapardım. Burası da salon. Söylemeye gerek var mı? Kapısı açılmış. Yani burayı hep kilitliyorum da neyse. Ee, böyle küçük bir odası var. Mesela burasında tuvalet yapın. Anne baba odasını buraya yapın. Ya da çocuğun odasını buraya yapın. Yani burada tuvaletimizi yapacağınız yer yok. Ne? Gerçekten yok ama. O yüzden hayır, ben burayı da sevmedim desem mi de o. Ama isterseniz tuvalette yaparsınız yani, tek ço- sıfır çocuğunuz olsaydı. Evet aslında haklısın. Burada bir, burada iki, burada. Ee, burada gerçekten tuvalet yok. Burası mutfak olur dedik. Ama burası da ya çocuğun odası olursa ya da bizim odamız olursa. Burası da şey. E, tuvalet nerede gerçekten? Of of, burası da hayır. Ha tamam. Başka bir yer. Burası kesinlikle hayır. Tamam anladım. Ee, burasını da göstereyim. Şöyle çok güzel bir alanımız var. Alanımız var. Ee, ama burası çok kirli. Yani ay. Biz bunları böyle temizleyecek miyiz? Temizlediniz. Bitti zaten. Hadi gel. Of, tamam. Zaten bu da böyle basınca belli oluyor. Ay telefon düşmüş. Allah, telefonum çamur oldu. Neyse sonra yıkarız. En azından iPhone.
Ay, e, burası biraz kırık. Onu yaptıracağım ben. Merak etmeyin ev alırsanız. Böyle küçük, sevimli bir ev. Küçükse çok istemem açıkçası. Burasını hem mutfak hem salon burası. Çünkü çok büyük. Burası çok an, anne baba odası olabilir. Burası burası tuvalet olabilir. Bu burası illa çocuk odası olabilir. Aslında burası gerçekten çocuk odası olabilir. Burasını tuvalet yaparım. Burasını da anne, yani yatak odası yaparım. Ay sen de benim kafamı karıştırdın anne baba odası diye. Ay, aynı şey be. Koca karı mı var sanki? Yok. Yok. Aa. Böyle saç yani güzelmiş bu da. En azından tuvaletimizi yapacağımız bir yer var. Ee, neremiştiniz? Acaba biz o evden taşınmasa mıydık ya? Sana o ev çok şey gelmiyor muydu ama? Ya bilmiyorum. Sanki o eve özlüyorum gibi. Daha satmadın. Gidip alabilirsin. Ya bilmiyorum. İçim hala fena. Evet satmadım biliyorum. Satmak da istemiyorum. Yani başta sattım diye bir laf çıkmıştır ağzımızdan ama daha satmadım. İsteyenler olur diye satmadım dedim de. Bana da öyle bir şey dedi. Neyse. Artık bakacağız duruma göre değil mi? Evet. Ama o, orada çok videolar geçti. O yüzden üzülüyorum. Sakın üzülme. Bak bize o eve kaç milyon verdik. Aa, kaç milyon verdik? Neyse boş ver. Ee, bu da aklınızda bulunsun. Şuraları yaptırırsanız biz yaptırmayız çünkü. Tabii ya yaptırırız. Siz mi dert ettiniz bunu? Yani kedimiz falan yok aslında ama neyse. Olabilir belki. Alacak mısın? Bilmem. Çocuklar benden kaç gündür kedi istiyor. Yani köpek istiyor. Oraya yetmiyor mu sence onlara? Bence yetmiyordur. Neyse. Bakacağız artık. Hadi gel. Başka eve bakalım. Değil mi? Aynen öyle. Son bir evim kaldı. Onu da beğenmezseniz yani gidin. E, pe peki.
Ee, son bir evim kaldı demiştim. O da bu. Havuz varmış. Şezlong da var. Beleşten herhalde onlar. Aynen öyle. Hadi gel. Böyle oturma salonu. Ve şey yine birleşik mutfak. Üf, istemiyorum da. Öyle çok istemiyorum ama neyse. Olabilir. Burası da böyle yanlış. Şöyle bir şeyler var ama onlar şey, onlar gösteriş için. Ee, bu da olur. Aa, burası anne, ya, yatak odası, burası da çocuk odası. Nerede? Göremiyorum. Ben de göremiyorum. Tuvaletimizi nereye yapacağız? Gelin hemen göstereyim. Çocuklarınızla birlikte yatarsınız. Buraya üşemek zorunda kalmazsınız. Yeter ama artık yeter. Bu ev bilmiyorum ama sakin olmaz. Şunu da şöyle meyveler de varmış ama bilmiyorum, seçeceğim artık. Çocuğun odasında bilmiyoruz ya. Daha hiçbir şey belli değil tatlım. Neyse burası da olabilir. En azından ayağımızı sokarız. Hadi e, hangisini seçiyorsanız seçin. Biz bu videodan sonra mı karar versek acaba? E, yalnız bu evlerin hiç, hiçbirinin sahibi ben değilim. Birazdan geliyor. Ben onun yardımcısıyım. Ha, tamam. Ah, çok sıcak. Ay çok soğuk hava. Ne sıcağı. Üf, donuyorum. Yaz vakti donuyor musunuz gerçekten? Ay ben de soğukluk, yani sıcaksa soğuk oluyor, soğuksa sıcak oluyor yani. Anlayın artık. Ee, evet, hangi ev almak istersiniz? Yani sıcakta da mantıklı yeni ilk defa. Ha, e, şey biz daha karar vermedik. Karar verince açıklarım. Açıklarız.
Evet, tamam bakın. Evet, böyle şeyler evlerimiz de var. Bu ev ama çok tercih etmem. Çünkü tuvaletinizi yapacak yer yok. Ama isterseniz şöyle çocuğunuz falan yok, çocukları falan yoksa buraya falan gelebilir. Evet, var. Ay, aman canım. Çocukları, çocuğuyla beraber yatsın. Ah, yok öyle olmuyor. E, çocuk kendine özgün bir oda ister. Ha, tamam o zaman bu ev yok değil mi? Bilmiyorum. Seçeceğim. Minnoşlar hangi, hangisini seçelim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz minnoşlarım. Kendinize iyi bakın. Abone hepiniz video ve videonun sonuna gelmiş ve videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz minnoşlarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ay, videonun kapanışı. Aynen öyle. Bye bye.